Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Zula'da MPT 76'ya Türkiye desen getirdi. Ona bakacağız. Bir tane vardı zaten. Bugün 30 Ağustos'a özel yeni bir Türkiye deseni çıkarmışlar. Çok efsane bir desen. Şöyle ben göstereyim hemen. Şöyle şurada bir ay yıldız var. Şöyle bir desenli güzel inişleri çıkışları var. Dipçiye hele yanlış oldu. Ha. Dipçiyi çok güzel. Ben dipçinin hatta şöyle bir ay yıldız var. Ben çok beğendim. Sizlere de bunu göstermek amaçlı oynayalım dedim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı şimdiden kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın. 354 aboneyiz. Yavaş yavaş 400'e ulaşıyoruz. Hepinizi seviyorum. Hemen videoya geçelim. Fazla uzatmayalım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, oyunumuz şimdi başladı. MPT 76'mızı da şöyle gösterelim oyun içinde. Gemi haritasında bir ölüm maçı girdik. Bakalım nasıl performans sergileyeceğiz. Bu arada gel la. O kilimi çaldı ama neyse. Bu arada arkadaşlar her gün saat 12.30 1 ile akşam yani 12.30 1'de yayın açıyoruz. 2 saat 3 saat sizlerle beraber vakit geçiyoruz. Oyun oynuyoruz. Arada bir çekilişlerimiz oluyor. Hesap çekilişi olsun, silah çekilişi olsun. Sizler de katılmak istiyorsanız yayınımıza gelebilirsiniz. Öldüm. Dediğim gibi 12.30 1 arası yayınlarımız oluyor. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Abi adam helal lan. Bizim takım yayını kapattım, direkt videoya geçtim. Yani biraz yorgunum. Biraz yorgunum daha doğrusu. Ondan dolayı güzel oynayamasam kusuruma bakmayın. Benim adamım var kalacağına ben seni arkalarım. Hani güzel oynayamıyorum. O yüzden o desem var ama bizdeki efsane MPT 76. Sen bir git bakayım. Sen de bir git. Allah'a emanet ol. Hadi bay bay. Oradan bir daha geldi. Güle güle. Şuradan bir selam ki çakalım. Oradan çakamadık. Buradan çakalım. Buradan çaktık.
Lider katili. Seri katil.
Buradan da bir çaktık. Selam ki. Tamamdır. Hadi bakayım. Gel bakayım.
Seri katil.
Oy, bir headshot.
Lider katili.
Yani dediğim gibi arkadaşlar fazla iyi oynayamıyorum ama <laughs> idare edin. Çok fazla da böyle enerjik değilim, konuşamıyorum. Yayını yeni kapattım.
Seri katil.
Oy!
Lider katili.
Chat ne yapıyoruz? Arka geldi. Neredeler lan bunlar? Bizim adam öldü mü lan?
Biri daha var. Hadi be. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında ikinci kanalımız var. Orada da Uğur'la beraber hoppa. Uğur'la beraber orada da eğlence içerikli oyun dışında videolar çekiyoruz. Oraya da gidip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
İki kişi.
Orada genellikle
Üç kişi.
işte challenge'lar olsun. Gülmeme challenge olsun. Hoppa. Oğlum hangisini sıkayım? Yani değişik değişik size eğlendirebilecek oyun dışında videolar çekiyoruz oraya da. Güzel montajlar da yapıyoruz elimizden geldiğince. Sizler de o kanalımıza gidip bir abone olsanız çok seviniriz. O kanal şu an 58 abone.
Tam kafadan.
Oy!
İki kişi.
Onu görmedim, onu bala vurdum. Oy! Headshotlar başladı. İkinci kanalımız 100 abone olduğu zaman verdiğimiz sözü tutacağız. Oda vlogumuzu çekeceğiz. Oda vlogu istiyorsanız abone olmayı unutmayalım ikinci kanala. Şu an 58 abone ikinci kanalda. Bak o da geliyor. Çık bakayım. Hadi be. MPT 76 ile yargı dağıtıyoruz.
Allah Allah Allah.
Ama harbi yani ben bu kadar iyi oynayacağımı düşünüyordum. Hop lik. Buradan gelecek. Gördüm.
İki kişi.
O arkadan geldi. Elimizden gelince kollamaya çalışıyoruz.
İntikam.
Abi adamı görüyor musun? Bizim adamı indirmiş.
İki kişi.
Bıçak atamadım. Bizim adamı indirmiş. Gelmiş bir de buraya bize artistik taslıyor.
Kasap tam kafadan.
Oradan biri girdi. Şuradan çıkacak. Oğlum öl artık.
Seri katil.
Yanlışlıkla scope açtım az önce. Uy.
Seri katil.
Hadi be. Alırız biz bu maçı. Birincilikle bitirmeyi düşünüyorum. Bitirebilirsem benim için çok iyi olur. Lan oğlum.
Tam kafadan.
Of. Allah'ım ya. Az önce çok güzel bir headshot attık adama. İner ayak. Oradan adam geldi.
İki kişi.
Of.
Kelle avcısı.
Abi headshot çal.
Abi bir sakin olun. Nereye geliyorsunuz? Adamları göremiyorum. Görebilsem öldüreceğim de göremiyorum.
Hile, hile kesin hile.
Şu an 31 kille 31 <laughs> 31 kille birinciliği bırakmıyoruz. 32 oldu. Ver bir kill daha. Üstten gelecek, alttan gelecek. Gördüm.
2 kişi.
Tamam. Oradan adam gelecek.
3 kişi.
Nişancı dama aldık. Ya
Kasap.
Türkiye deseni herkes kullanamıyor. Layık olamıyor. Biz layıklığımızı burada gösteriyoruz.
Seri katil.
Hadi bakayım.
Seri katil.
Bu arada oradan adam geçti. Boş ver onu. Oradan öldü bizim adam. Killini çaldım.
Seri katil.
Killini çaldım. Killini çaldım adamın ama inşallah sövmemiştir bana.
İntikam.
Of. Chat ne yapıyoruz biz ya? Abiler, ablalar. Hadi bakayım.
2 kişi.
Hadi be. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadardı. MPT 76 ile Türkiye desenle. Güzel bir maç sergiledik. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.